Pişman değilim. Yaşadığım hiçbir şey için pişman değilim. Ben yapmam gerekenleri yaptım. Doğru bildiğim yolda yürüdüm. Belki başaramadım ama bazıları gibi geri dönmedim. Paramparça olduysa da yüreğim, kimseyi yarı yolda bırakmadım. Benle yola çıkanlar dönekse suç bende mi? Ben hayallerimi hiçbir şey uğruna satmadım. Değer verdiklerimi hiçbir şey değişmedim. Mal, mülk delisi olmadım. Para için bazıları gibi değişmedim. Elime düşeni ezip geçmedim. Kimsenin umutları ile de oynamadım. Ömrüm vicdansız insanlarla uğraşmakla geçti. Hayatıma aldığım kişiler gurursuz çıkmışsa suç bende mi? Kendimden geçtim sevdiklerim uğruna. Daldım derin derin uykulara. Feda ettim gündüz gecemi boşu boşuna. Düşünmedim sonunu, hep inandım onlara. Dost dediklerim birer birer yıkıp gittiyse, tuttuğum el beni sırtımdan vurduysa, suç bende mi? Ben insan deyip sevdim, hayatımı sevdiğimin ayaklarına serdim. Bir gülüşüne ömrümü verdim. Onun huzuru için kendi sağlığımdan geçtim. Dedim ya, ben insan deyip sevdim. Sorgusuz sualsiz inandım, güvendim. Sevdiğim bunları anlamamışsa, insanlığı kaybetmişse suç bende mi? Ben dost dedim yürüdüm, insan dedim inandım, sevdiğim dedim güvendim, doğru bildim doğru kaldım. Bu dünyanın kendisi yalanmış meğer. Suç bende mi?